Herkese selam. Bu hızlı tekrarımızda tıp fakültesi ve TUS'un o korkulu rüyası ama bir o kadar da önemli konusu olan ürolojik ve jinekolojik kanserlere dalıyoruz. Amaç ne? Sadece bilmeniz gereken en kritik noktaları en akılda kalıcı haliyle tamamen sınava yönelik olarak masaya yatırmak. Evet, amacımız tam olarak bu. Tüm bu bilgiyi adeta bir hap haline getirip en verimli şekilde zihninize kazımak. Eğer bu süper hızlı, net ve akılda kalıcı tekrara hazırsanız, e hadi başlayalım o zaman. Haydi bakalım. İlk durağımız ürogenital sistem kanserleri. Böbrek, mesane, prostat ve testis. Gelin şimdi bu dört önemli kanserin sınavda sizi rakiplerinizden bir adım öne taşıyacak o kilit, ayırt edici özelliklerine yakından bakalım. Evet, böbrek kanseri. Ona tesadüfen bulunan tümör dememizin bir sebebi var. Bu bizim tıp dilinde insidentaloma dediğimiz durumun en klasik örneği. Yani olay ne? Hasta bambaşka bir şey için geliyor, diyelim ki bel ağrısı. Bir ultrason, bir tomografi çekiliyor ve hop, tesadüfen böbrekte bir kitle. Ve unutmayın, bu kitlelerin histolojik olarak en sık gördüğümüz tipi de berrak hücreli karsinomdur. Bu isim aklınızda kalsın. Şimdi şu tabloya bir bakalım. Burada iki tane çok kritik sınavlık bilgi var. Birincisi, o kitaplarda yazan meşhur klasik triat var ya, hani yan ağrısı, kanlı idrar, ele gelen kitle, unutun onu. Artık neredeyse hiç görmüyoruz çünkü tümörleri çok erken yakalıyoruz. İkincisi ve asıl bomba bilgi ise tanı kısmı. Eğer tümör sadece böbrekte ise, yani lokalize ise sakın ha biyopsi yapmıyoruz. Neden mi? Düşünsenize, iğneyi soktuğunuzda tümör hücrelerini etrafa saçma, yani ekme riskiniz var. İşte bu yüzden hiç risk almıyoruz, direkt cerrahiyle o tümörü ya da böbreği alıyoruz. Bu mantık çok önemli. İşte o halk arasında duyduğumuz meşhur bıçak deyince hastalık yayıldı lafının bilimsel açıklaması tam olarak bu. O ekilme riskini göze almamak için eğer cerrahi olarak çıkarılabilecek temiz bir kitle varsa biyopsiyle falan hiç uğraşmıyoruz, risk almıyoruz, direkt nefrektomiye gidiyoruz. Bu mantık inanın bana vaka sorularında mutlaka karşınıza çıkacaktır. Sıradaki konumuz üriner sistemin en sık görülen kanseri, mesane kanseri. Bakın bu kanserin adeta bir kart viziti var, bir imzası var. Nedir o? Ağırsız, pıhtılı, parlak kırmızı renkte kanlı idrar. Bir hastada bunu gördünüz mü, aksi ispat edilene kadar aklınıza mesane kanseri gelmeli. Bu kadar net. Eğer sınavda mesane kanseri ile ilgili bir soru gelirse, cevabın içinde kas invazyonu geçme olasılığı yüzde doksandır. Neden bu kadar önemli? Çünkü her şeyi bu belirliyor. Tümör sadece yüzeyde mi, yoksa o derindeki kas tabakasına inmiş mi? İşte bu soru tedaviyi tamamen değiştiriyor. Yüzeyde ise endoskopla girip kazıyoruz T U R M K ama kasa indiyse o zaman iş ciddi, mesaneyi komple almak gerekiyor. Radikal sistektomi. Tanıdaki altın standardımız ne peki? Tabii ki sistoskopi. Hem görüyoruz hem de parça alıyoruz.
İşte bu cümle, ürolojinin altın kurallarından biridir. Bunu adınız gibi bilmeniz lazım. otuz beş yaş üstü bir hasta, idrarında kan var ve ortada enfeksiyon, taş gibi bariz bir sebep yok, aklınıza gelecek ilk ve en önemli şey ürotelyal kanser olmalı. Bu kadar. Ve geldik erkeklerde en sık görülen kanserlerden birine, prostat kanseri. Bu kanser için aklınızda tutmanız gereken iki kelime var: yaşlı ve yavaş. Genellikle ileri yaşlarda ortaya çıkıyor, çok yavaş ilerliyor ve işin kötüsü erken evrelerde genellikle hiçbir belirti vermiyor. Tam bir sinsi hastalık. Prostat kanserinin en ama en önemli özelliği, onun zayıf karnı ne biliyor musunuz? Testosterona olan bağımlılığı. Şöyle düşünün, arabanın gitmek için benzine ihtiyacı var ya, işte prostat kanserinin de büyümek için testosterona ihtiyacı var. E biz ne yapıyoruz tedavide? Bu yakıtı kesiyoruz. İşte buna androjen deprivasyon tedavisi yani A D T diyoruz. Bu bir. İkincisi, bu kanser bir yere yayılacaksa en çok sevdiği yer kemiklerdir. Bu ikisi cepte mi? Tamamdır. Prostat dedik, yaşlı ve yavaş dedik. Şimdi tam tersi bir kansere, onkolojinin yüz güldüren konularından birine geçiyoruz. Testis kanseri. Bu, genç erkeklerin hastalığı. Genelde on beş otuz beş yaş arası. Ama en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Vücuda yayılmış yani metastaz yapmış olsa bile tedaviye o kadar iyi yanıt veriyor ki tamamen iyileşme yani kür oranları inanılmaz yüksek. İşte bu harika bir şey. Sınavda testis kanseri sorusu gördünüz, aklınıza hemen şu gelmeli. Bu seminom mu, non-seminom mu? İşte bu ayrımı yapmamızı sağlayan sihirli kan belirteci A F P'dir. Kural çok net. Saf seminomlarda A F P asla ama asla yükselmez. Eğer bir hastanın A F P'si yüksekse o tümörün içinde mutlaka non-seminom bir parça var demektir. Bu kadar basit. Ve bir de böbrekten hatırlayacağımız kural, ekim riski var, o yüzden biyopsi yok. Tanı ve tedavi tek bir işlemle yapılır, testisin tamamen çıkarılması yani radikal orşiektomi. Şimdi size onkolojinin en mucizevi bilgilerinden birini veriyorum, bunu aklınızın bir köşesine yazın. Vücuda yayılmış yani metastatik bir kanserin tamamen iyileşmesi yani kür olması normalde çok zordur ama iki tane istisna var. Biri lenfoma, diğeri de işte bu, testis kanseri. Bu bilgi, testis kanserini diğer tüm solid tümörlerden ayıran en temel ve en umut verici özelliktir. E madem bu ikisi birbirinin zıttı gibi, o zaman gelin, vaka sorularında kafanız karışmasın diye ikisini yan yana koyup farklarını bir netleştirelim. İşte tablo her şeyi özetliyor aslında. Testis kanseri deyince aklımıza ne gelecek? Genç, hızlı ilerleyen ve kür şansı yüksek. Peki ya prostat kanseri? Tam tersi. Yaşlı, yavaş ilerleyen ve tedaviyle yönetilen bir hastalık. İşte bu üçer kelime bu iki kanseri ayırt etmek için fazlasıyla yeterli.
Ürolojik kanserler tamam. Şimdi rotayı kadın genital sisteminin en önemli üç kanserine çeviriyoruz. Jinekolojik malignitelere. Merak etmeyin, aynı hızda ve aynı sınav odaklı yaklaşımla devam ediyoruz. Jinekolojik kanserlere gelişmiş ülkelerde en sık gördüğümüz tür olan endometrium, yani rahim iç zarı kanseriyle başlıyoruz. Burada mekanizma aslında çok basit. Kötü adam kim? Östrojen. Hem de progesteron tarafından dengelenmemiş, tek başına kalmış, sürekli yüksek düzeyde bir östrojen. Peki günümüzde bunun en büyük sebebi ne? Obezite. Yağ dokusu östrojen üretir, bunu unutmayın. Vaka soruları için size prototip bir hasta çiziyorum, bunu aklınıza yazın. Menopoza girmiş, kilolu bir kadın ve vajinal kanama şikayetiyle geliyor. İşte bu senaryoda başka bir şey düşünmeden önce aklınıza gelecek ilk tanı endometrium kanseridir. Hemen bir ultrason yapılır. Eğer rahim içleri kalınlığı dört beş milimetreyi geçtiyse bu bizim için biyopsi yap demek için çok güçlü bir işarettir. Ve şimdi jinekolojik kanserlerin en sinsi, en ölümcül olanına geldik. Ovaryum, yani yumurtalık kanseri. Ona boşuna sessiz katil demiyorlar. Neden? Çünkü belirtileri o kadar alakasız ki. Karında bir şişkinlik, hazımsızlık, iki lokma yiyince hemen doyma. Bunlar kimin aklına kanser getirir ki? İşte bu yüzden hastalar maalesef genellikle hastalık çoktan karın içine yayılmış, yani ileri evredeyken tanı alıyorlar. Ovar kanserindeki en büyük problemimiz ne biliyor musunuz? Elimizde iyi bir tarama yöntemi yok. Evet, C A yirmi beş diye bir kan testi var ama pek de güvenilir değil, başka bir sürü şey de onu yükseltebiliyor. O yüzden tarama için kullanamıyoruz. Peki sınav için neyi bileceğiz? Koruyucu faktörleri. Gebelik ve doğum kontrol hapı kullanmak, yumurtlamayı bir nevi tatile çıkardığı için ovar kanseri riskini azaltıyor. Bu bilgi önemlidir. Ve geldik son kanserimize ama bu aynı zamanda modern tıbbın en büyük başarı hikayelerinden biri. Serviks yani rahim ağzı kanseri. Bu kanseri diğerlerinden ayıran devrim gibi bir şey var. Nedir o? Sebebini net bir şekilde biliyoruz ve sebebini bildiğimiz için de onu büyük ölçüde önleyebiliyoruz. İşte o devrimin kanıtı bu rakam, yüzde doksan dokuz nokta yedi, neredeyse tamamı. Serviks kanserlerinin istisnasız hepsinin altında Human Papillomavirus yani H P V yatıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Aslında serviks kanseri cinsel yolla bulaşan bir virüsün yıllar sonra ortaya çıkan bir komplikasyonu demek. Ve bu bilgi, işte bu bilgi bize kanseri önlemek için inanılmaz bir güç veriyor. İşte o gücü nasıl kullandığımızın özeti de bu slaytta. Üç adımlık mükemmel bir stratejimiz var. bir. H P V aşısıyla daha virüs vücuda girmeden kalkanımızı kuşanıyoruz. Buna primer korunma diyoruz. iki. Pap smear ve H P V testleriyle düzenli tarama yapıp kansere dönüşebilecek hücreleri çok çok erken yakalıyoruz. Bu da sekonder korunma. Ve üç. Şüpheli bir şey görürsek de kolposkopi ve biyopsiyle tanıyı netleştiriyoruz. İşte bu üçlü sayesinde serviks kanserini gelecekte tamamen ortadan kaldırma potansiyelimiz var. Düşünsenize ne kadar müthiş bir şey.
Evet, bu süper hızlı turumuzda tam dokuz kanserin sınavlar için en can alıcı noktalarını birlikte gözden geçirdik. Bitirirken de sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bakın, serviks kanserinde H P V'yi bulduk ve her şey değişti. Acaba diğer kanserlerin mekanizmalarını daha iyi anladıkça gelecekte bizi ne gibi önleme ve tarama devrimleri bekliyor? Unutmayın, tıp sadece ezberlemek değil, aynı zamanda bu bilgiyi kullanarak geleceği şekillendirmektir. Sınavlarınızda hepinize başarılar.